Bunu oynarken aga şeyi var Seydan.
Evet arkadaşlar.
Gazapizm var Seydan.
Ee, radyoda neşet diyoruz. Altımızda diyoruz Mercedes, sonra teröristleri öldürüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ver müziği.
<laughs>
Nasıl geldim bu hale? Yine bana kaldı bu ihale.
Bir adamı öldüremez aga.
Bu gece meyhanedeyim, kendimi ziyan edeyim. İstesen
Mermim yok.
Evet arkadaşlar, istek parça olanlar var mı?
Terliklerimle gelsem sana olmaz daha. Açma bir daha yara bana.
Evet arkadaşlar, şimdi de diyoruz ki hayaletler sardı etrafımı diyoruz Sura İskenderli. Hayaletler. Evet, hayaletler sarmış etrafımı.
Hayaletler sardı etrafımı.
Ne desem ki anlamaz halımı. Kestirdim artık zararımı. Sevdirttireceğim bütün zararımı. Hayaletler sarmış etrafımı. Kime desem ki anlamaz halımı. Kestirdim artık son kararımı.
<laughs>
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, evimizden aralıyız.
Ve şimdi de diyoruz ki çalgıcı karısı bin naz. Evet, çalgıcı karısı bin naz diyoruz arkadaşlar. Evet. Nerede bu çalgıcı karısı bin naz? Evet, şu an girdim. Evet, şu an arkadaşlar çalgıcı karısı bin naz.
Bilmez.
Evet arkadaşlar, bu parça da bin dokuz yüz doksan dokuzdan kalan bir parçamız. İyi dinlemeler.
Delirdim mi? Şaşırdım mı? Bilmez, bilmez.
Çalgıcı karısı bin naz.
Esnaf karısı bilmez.
Bin naz.
Karısı bilmez. Esnaf bilmez, bilmez.
Bir dakika dur. Kaydırmaya devam ettiğinde göreceğin insanları zaten her zaman görüyorsun, değil mi?
Çalgıcı karısı bin naz, bin naz.
Hı.
Arkadaşlar reklamlara girdik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik geldik ve like atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.